Hocam Manisa'nın hücumcuları kızlar.
Evet. Evet. Aynen öyle. Demin kızlar erkekler mücadelesine döndü olay.
Evet.
Son anda burada top bıraksaydı oluyordu şey.
En iyi adamları çıktı.
Evet.
En iyi adamları çıktı vallahi.
Vallahi en iyi adamları çıktı evet ya.
Top değişik ama topu değiştirdiler.
Top yeni top. En iyi adamları çıktı.
Topu değiştirdik, o adamına hile yaptı. O öbür topla iyi oynuyordu çünkü.
Ne oldu Altay? Bilmiyorum. Ve bitti. Biri 2-1 oldu.
İyi oynuyordu.
Yok, kendi aralarındaki maçlar kaldı.
Oy.
Biri 2-1 aldı.
Bu iki numara iyi.
5-4 5-4. 5-4 5-4 5. Böyle sonucu etkileyecek bir şey oldu.
Bu da güzel ya.
5-4 5-4.
Burada kendi alanındaki yapı da pas saymıyor ki.
5 5 5. Bu da 5.
Bu 1, 2, 3, 3.
Evet.
Demek ki üçüncü oluyor.
Bravo be.
Kafası dışarıya çıktı.
Bravo. Yok çıkmadı.
Sizleri de alalım yemeğe.
Hı?
Gittiler yemeğe.
Bitirelim.
Sanmıyorum.
Müsabakayı bitirelim öyle gidelim.
Hepsini.
Ya bir şu bitiyor, yok şu bitsin gidelim diyor.
Sanmıyorum. Dip çizgi, mendil kapmacada dip çizgiden almak zorunda. Çizgi hakemi.
Şu.
Evet.
Tamam. Bir.
Çıkış çizgisi.
Hatalı çıkış yaptığında iki tane bayrağı var.
Hayır.
Beyaz.
Mendili aldık çıkıyoruz abi.
Çıkıyorsun.
Oraya değil.
Tamam.
Ha.
Dip çizgiden, ayağı çizgide iken, henüz dışarıya temas etmemiş iken oyuncu sonuca kadar.
Tamam, doğru.
Eğer sıçrama bitiyorsa set dışı kalır.
Tabii ki.
%100.
Bittiğini anladı. Ayağı içeriden sıçradı. Havada gidiyor. Havada gidiyor. Süre bitti. Sence ne olmalı?
Hale içeride sayılır çünkü dışarı kural öyle söylüyor.
Elenecek. Tamam, doğru.
Temas yok. Dışarıya temas
Onu demek istiyorum.
Evet.
Ben soruya cevabını birlikte ben söyleyeceğim de sen söylemek istiyorum.
Evet.
Tamam. Sıçradı. Henüz havada, dışarıya temas olmadığı halde süre bitti. Çaldığında oyuncu içeride olduğu için set dışı kalır. Bunun dışında kendini attı dışarıya çıkmadıkça atış var mı kurallarımız yok.
Yok.
O zaman bu da kuralımız var.
Atladı. Atlayan elenir.
Atlama, kesinlikle yapmayacak.
Atlayarak çıkmadı. Kendini atma atlamayı
Atlama yok zaten. Kuralın kendisinde de yok.
Tabii ki.
Atlama, sıçrama, uzanma, bilmem ne yapma yok.
Benim
Bir dakika hocam. Bir dakika yeri gelmişken. Çekme olayı nasıl olur?
Çekme olayı nasıl olur? Her şekilde bu vücudun herhangi birisi formada dahil. Hiçbir şekilde oyuncu, rakip oyuncuyu formasından, saçından, elinden, kolundan tutarak engelleyecek hiçbir çekmemeli.
Yani ister formanın burasından tutsun, ister şurasından tutsun, isterse kolun ucundan tutsun, tutup o oyuncunun vurmasına kural dışı demez. Çünkü kural net.
Vurmasına ama.
Hayır, vurması demek zaten çekmesi anlamında yani.
Vurması. Peki.
Çekmeyse, ha şimdi bak.
Değdi, böyle oldu.
Ha şimdi o başka. Şimdi ama değdiği anda tutuyorsa,
Hayır.
Var mı? Bunda bir şey var mı hocam?
hayır, o ihlal.
Koşuyor.
İhlal.
Ya ben şimdi koşuyorum. Geldim, hızla vurdum.
Çünkü süratini alamadı.
Kural dışı.
Kural dışı.
Kural dışı. Vurma, çekme, itme, belden aşağıya herhangi vücutlarıyla temas ihlaldir.
Hocam tutmak da var hocam.
Tutma hakkı ihlaldir. Tutmak diyorum. Tutma zaten var. Tutma var. Tuttu. Tuttuğu anda, yani tuttuğunu varsayalım. Tutma. Elini uzattığı anda böyle eli kaydı. Bu değil. Bu değil. Bak bu değil.
O işte.
Şimdi bunu tut, şöyle, şunu şöyle tutup şöyle tutuyorsa bu tutmadı.
Alan olarak.
Ama uzandığı anda şöyle hop eli kaymış. Formasından veya herhangi bir şekilde böyle belirgin bir şekilde tutarak tutma varsa ihlal. Ama uzandığı anda böyle kaymışsa eli, formayla herhangi bir vücudun herhangi bir teması yoksa orada bir şey yok.
Oyun lideri, oyuncularına forma sonunda hakemler görmüyor. Çok iyi oyuncu, bizim o maçı alan oyuncu. Dedi ki o zaman dedi göster. Göster. Koşarken hakem görsün diye beş parmağı yok. Çekme yok. Hareket yok.
Kaldırıyor, formayı kaldırıyor.
Orada formayı tutuyor mu?
Formayı gösteriyor.
Formayı tutuyor mu? Tutmak yok.
Formayı gösteriyor.
Tutmak yok yani. Her şekilde yok.
Gösteriyor ama vurdurma yok, vurma yok.
Gösterme şöyle Şimdi formayı böyle böyle yapsa bu formayı tutmadır.
Kolu çekmeyi şuradaki dondurduğun zaman
Göstermesine gerek yok mu ya?
Göstermesine gerek yok.
görüyor.
Hayır ben ne demek diyorum bunu?
Ya hakemin görmediğini varsaysak bile.
Hakem karşısında değil ki, arkasında duruyor.
Yok yok varsaysak bile diyorum. Onu yapmaması gerekir oyunda. Ya da oyun liderinin bunu yaptırmamasında fayda var. Bu sonra ne oluyor biliyor musun? Çocuklar da alışkanlık haline geliyor. Oyun liderleri sonra değiştirmek bir süre sonra değiştiremiyor çocuklar. En iyi oyuncu çıktı.
Hocam şimdi dip çizgi çıkış esnasında bu çizgi çocuğun ayağın biri dışarıda biri içeride, ayağı havada temas etti.
Çıkış mı, giriş mi?
Çıkış.
Çıkış. Önde temas ettiğindeki ayak, çizgi dışında temas etmiş ayak. Tamamı
Zaten evet.
Tamamı dışarıda.
bakın. Burada şart saha çizgilerinin ayaklarının herhangi bir veya ikisi de
Zaten evet.
Temas etmiş, evet.
temas etmiş.
Evet.
Çizginin mutlaka dışında bir veya iki yere temas etmiş şartı var.
Etmiş.
Ha, bir ayağı dışarıda temas etmiş, diğer ayağı havadaysa havada olan değil, öndeki yere temas etmiş ayak demek.
Anladım. O zaman biz vücudu her ne kadar çizginin bir kısmı içindeyse ayak şu çizgi.
Evet.
Ayağımız şöyle buraya temas etti, dışarıdayız biz.
Evet. Dışarıda. Dışarıda.
Sahayı tamamıyla bütün vücuduyla terk etmesi gerekiyor.
Ayaklarıyla. Bütün vücudu olarak kuralda diyor ki bütün vücuduyla sahayı terk etmesi.
Hemen bakalım hocam, bir dakika, bir dakika hemen bakıyorum. Kural kitabı.
O zaman ayağını içeride yakalar, terk etmemesi lazım.
Bir dakika hocam.
Ayağı zaten içeride yakalamıyor.
Sayı almak. Sayı alma bölümünde mi hocam? Burada değil, yok.
30 saniye.
Soruda da var.
Hücumun sonuçlanmasına bak.
Sahayı bütün yüzüyle terk etmesi diye sorun.
Hücum başlangıcı, hücum alanı, hücum atanı, hücum oyuncusuna sayı yapmak, savunma oyuncusunu savunma, mevcut top hareket, kurallara uygun duraklamalar. Burası duraklama bölümü.
30 saniye.
30 saniye geliyor.
Yerdeki oyuncuyu da görüyor musun? Dışarı oyuncu.
Yerdeki vurduktan sonra düştü bu arada.
30 saniye kuralı.
Yok yok, çocuk yerdeydi. Top almaya çalıştı.
Hocam, ip çizgisini tamamen
Çocuk kaçan topu vurulmaması lazım abi.
Hiç
terk etmesiyle sona erer. Tamamen terk etmesiyle sona erer.
Abi, Kadir abi bir kere araya girebilir miyim? Özür dilerim. Çocuk dışarı kaçan topu almak için kendini yere attı. Topu içeri çağırdı. Yerdeydi. Top bu arada kaleciye gitti. Kaleci de aldı vurdu. Etik değil.
Etik değil, evet, yere düşen top kalkması
30 saniye.
Yere düşen oyuncuya vuramaz.
lazım.
Kendini müdafaa için yaptı ama.
Hayır hayır. Canım abi. O top dışarı kaçıyordu. Çocuk attı topu içeri çağırdı.